Ağırlığı önemsenmeyen ve her bir bölmesinin uzunluğu D olan eşit bölmeli çubuklar birleştirilmiş ve O noktası etrafında serbestçe dönebilmektedir. Çubuklara etki eden kuvvetler şekildeki gibi olduğuna göre O noktasına göre bileşke tork kaç F çarpı D'dir? 3F, 4F ve 2F kuvvetlerinin dik uzunlukları O noktasına göre bulunabiliyor. 5F'i bakın bileşenlerine ayırmamız gerekir. Bakın 3 birime 4 birim. Dolayısıyla bu açı 53 derece olmalı. Bu durumda 53'ün karşısı 4F olacaktır. Yatay bileşeninin döndürmeye bir etkisi yoktur. Çünkü doğrultusu O noktasından geçmekte. Şimdi bakın saat yönüne dönenleri artı kabul edelim. Saat yönüne döndürenleri artı kabul edelim. Diğer yönlere döndürenler ise eksi olsun. Bu şekilde toplam torku bulalım. 4F çarpı dik uzaklık 2 birim artı yine 4F çarpı dik uzaklık O noktasına 3 birim eksi 3F çarpı 2 birim eksi 2F çarpı dik uzaklık bakın 4 birim. Bu da 8, 20 F yapar. Birimlere D ekleyelim. Bize FD cinsinden sorulmuş. Her bir birimi D kabul ediyoruz. Soruda öyle denmiş. Eksi 3F çarpı 2D 6 eksi 2 çarpı 4 8 14 FD yapar. Bu durumda toplam 6 FD'ye eşit olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.